Bugün, otuz bir Ağustos iki bin yirmi beşte Giresun'da yaşanan ve futbolun dostluk ruhunu karartan bir trajediye tanıklık edeceğiz. Samsunspor taraftarları, Trabzonspor maçına giderken mola verdikleri bir restoranda kurşunlara hedef oldu. Ümit Çapkın'ın hayatı bu olayda son buldu. Olayın nasıl geliştiğini, arka planını ve geride bıraktığı soruları detaylıca inceleyeceğiz. Hazırsanız, karanlık tarihin sayfalarını açıyoruz. Beğen tuşuna basmayı, kanala katılmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hikayenin karanlık koridorlarında birlikte ilerlemeye hazır mısınız? otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş sabahı, Samsunspor taraftarları Süper Lig'in dördüncü haftasında Trabzonspor ile oynanacak maç için yola çıktı. Taraftar grubu, Trabzon'a ulaşmadan önce Giresun'un Tirebolu ilçesi Doğancı köyünde mola vermeye karar verdi. Bu bölge, Karadeniz'in sakin kasabalarından biriydi ve taraftarlar, yolculuklarının yorgunluğunu atmak için Emrah Usta Et Mangal adlı restorana uğradı. Gruptaki bazı taraftarların alkollü olduğu iddia edildi. Bu, olayın fitilini ateşleyen ilk kıvılcım oldu. Restoran, genellikle ailelerin tercih ettiği bir mekan olarak biliniyordu ve işletme sahibi Emrah Tok, bu tür kalabalık ve gürültülü grupları alışılmadık buluyordu. Taraftarlar, yirmi beş otuz ekmek arası köfte siparişi verdi. Ancak masalara doluşup yüksek sesle konuşmaya başladılar. Çevredeki müşteriler rahatsız oldu ve bu durum gerilimi artırdı. Emrah Tok, çalışanlarından Emine Karakaya ile durumu değerlendirdi. Karakaya, "Abi bunlar sarhoş, müşterileri rahatsız ediyor," diyerek uyarıda bulundu. Tok, masalara giderek taraftarları sessiz olmaya davet etti. Grubun lideri, "Beyler biraz sessiz olalım," dese de bu uyarı ters tepti. Taraftarlar daha da gürültü yapmaya başladı. Tok, polisi aramaya karar verdi. Ancak bu hamle taraftarların tepkisini çekti. İddiaya göre dört beş kişi Tok'a, kızına ve yeğenine saldırdı. Tok'un ifadesine göre, kızım ve yeğenimle birlikte darp edildik. Çekmecemden ruhsatlı tabancamı aldım.
İlk ateş, kalorifer peteğine isabet etti. Ancak saldırı durmadı. Tok, üç el daha ateş etti. Bu kurşunlardan biri Ümit Çapkın'ı, kırk üç, vurdu. Diğeri kardeşi Resul Çapkın'ı, otuz yedi, yaraladı. Güvenlik kamerası görüntüleri, taraftarların Tok'a ve çalışanlara fiziksel saldırıda bulunduğunu, Tok'un ise yere yığılan Ümit'i tekmelediğini ve yeniden ateş ettiğini gösterdi. Olay yerindeki kaos, siren sesleriyle son buldu. İhbar üzerine jandarma ve sağlık ekipleri hızla geldi. Ümit Çapkın, Giresun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Resul Çapkın ise Giresun Profesör Doktor İlhan Özdemir Devlet Hastanesi'nde tedaviye alındı. Emrah Tok, gözaltına alındı ve Tirebolu Adliyesi'nde kasten öldürme ve kasten öldürmeye teşebbüs suçlarından tutuklandı. Samsunspor, ilk açıklamasında Ümit'in öldüğünü duyurdu. Ancak Giresun Cumhuriyet Başsavcılığı'nın düzeltmesiyle bu bilgi ağır yaralı olarak revize edildi. Giresun Valisi Mehmet Fatih Serdengeçti. Şiddetle kınadığımız bu menfur saldırıya ilişkin çok yönlü soruşturma başlatıldı dedi. Olay, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Olay, futbol camiasında şok etkisi yarattı. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, olayın Trabzonspor ile ilgisi yok, hesap tartışmasıyla başladı dedi. Giresun esnafı, Tok'a destek için bir araya geldi. GESOB Başkanı Ali Kara, esnafın kendini savunma hakkı var diye konuştu. Ancak bazıları, Tok'un sosyal medyadaki silahlı pozlarını eleştirerek olayın önlenebileceğini savundu. Psikologlar, alkolün ve kalabalık psikolojisinin rolüne dikkat çekti. Ümit Çapkın'ın cenazesi, iki Eylül iki bin yirmi beşte Samsun'un Çarşamba ilçesinde toprağa verildi. Törende duygusal anlar yaşandı. Ümit Çapkın'ın ölümü, bir restorandaki basit bir tartışmanın trajik sonunu gösterdi. Tok, tutuklu yargılanıyor. Savunma, meşru müdafaa iddiasında. Otopsi, kurşunun ölüm nedeni olduğunu doğruladı. Soruşturma, taraftarların ve Tok'un davranışlarını mercek altına aldı. Adalet sağlanacak mı? Bu gerilim nereye varacak? Ümit Çapkın'ın hikayesi, karanlık tarihin bir aynası oldu. Futbolun dostluk ruhunu sorgulattı. Sizce adalet neyi gerektirir? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Kanala abone olun. Bir sonraki vakada buluşalım.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.
Yemek yemeye durduk abi. Trabzon deplasmanına gidiyorduk. Zaten bir otobüstük bizim yanımızda bacılarımız, kardeşlerimiz de vardı, kız kardeşlerimiz de vardı hepsi. Bazı arkadaşların hanımları da vardı. Oraya yemek yemeye durduk. Masalara oturduk. Masalara oturduktan sonra biz orada garson kızla sipariş almaya geldiler. Siparişi verdik. Siparişten üç beş dakika sonra başka bir yerden başka bir şahıs çıktı. Burada yemek yiyemezsiniz. Buradan siktirin gidin dediler. Biz de ayağa kalktık. Ayağa kalkınca bizi yumruk saldırdılar. Zaten vatandaş da hemen taban para kasasında tabancası varmış. Para kasasından tabancasını almaya gitti. Hazneye bile almadı yani mermiyi. Hazırda bekliyormuş. Bizim ölümcül yerlerimize hep mermi attılar. Biz zaten yerdeydik. Yerde benim diğer ölen abimdi zaten. Yerdeyken bize dekmek attı. Tekrar mermi attı ve beş dakika boyunca başımızda bekledi silahla. Kapıları kilitlediler. Baktılar Ümit bayılınca ondan sonra başımızdan gitti.
Peki kurşun yaraları nerelerdeydi? Hep böyle.
Ben ne abi, göğsümde var, iki tane kolumda var, bir tane belimde var, bir tane kalçamda var. Hep sırtımızdan gelmiş.
Evet. Hep öldürecek ve sakat bırakacak yerler.
Evet, hep, hep yukarıdan verdi yani. Şöyle de biz madem o kadar te...
Ve peki siz Ümit abinin orada indiği zaman bir süre geçiyor.
Hı.
Otobüsten inerken aileler de var o otobüsün içerisinde, çalışanlar da var.
Tabii abi, kardeşlerimiz hepsi vardı.
Oradan inerken özellikle atletsiz dahi inilmemesi diye uyarıp oturduğu yerde de sükuneti
Tabii çıplak yani. Atletle bile inmeyin. Hadi orada değil, oraya gelmeden önce bir sürü büfelerde durduk. Şehir merkezlerinde durduk. Yani her yerde durduk.
aileler vardı orada.
Tabii abi.
Şeyma, Tuğan Çolak vardı.
Herkes vardı.
Çarşambadan sizde gelen
Tabii Burak Gil vardı, hanımı Serap vardı. Yani öyle bir terbiyesizlik mi olur?
zaten ilk inen konuşan Turan Bulut kardeşimiz, lastikçi esnaf bir kardeşimiz.
Abi hazırlanmış. Bizi direkt öldürmeye atıyor. Bizim elimizde silah var, bıçak var.
Ölümcül yaralar siz o yere düştükten sonra, tekme vurduktan sonra ölümcül yaralara devam ediyor değil mi?
Evet. Üç dört tane daha attı bize yerde.
Zaten ölümcül yarayı da orada alıyor. Ümit de yerde, o eğer o yerdeyken ateş etmemiş olsa belki Ümit de bu kadar olmayacak, sen de bu kadar olmayacaksın.
Hep sırtımızda vardı. Ben de göğsümde vardı. Tabii yaşıyordu. Ve başımızda bekledi abi beş dakika. Kapıları kilitlediler. Beş dakika ölmemiz için kapı, kapıda beklediler bizi. Baş, elinde silah bekledi yani. Madem biz o kadar namusunu koruyormuş. Atsın havaya, biz kime terbiyesizlik yapmışız? Biz ilk defa mı deplasmanlara gidiyoruz? Ben otuz dokuz yaşındayım, belki yirmi dokuz yaşından beri deplasmanlara gidiyorum. yirmi dokuz seneden beri.
Hangi terbiyesizliğimizi görmüşler bizim? Bizim ailemiz de belli, sülalemiz de belli.
Aynen öyle.
Bizde öyle bir terbiyesizlik mi görmüşler? Yani şimdi olaydan yırtmak için
Veya şöyle düşün dostum. Velev ki oldu sizlerin dediği gibi bu olay. Bir namustu, bir ekmek kap.
tabii.
Bu muydu bedeli?
Yok abi.
Bir insan en cani bile düşünmez bunu. Sen düşünür müydün? Senin abin yapa incitir miydi Ümit?
Abi biz böyle bir şey düşünsek biz zaten hazırlıklı giderdik oraya.
Yok yok, hayatında da mesela Ümit onlarca hayat yaşamışsınız ve şimdi bu insanları gerçek kişilerden dinleyin.
Yok abi.
Herkes yalan kişilerden anlattığı zaman insanların realitesi anlaşılmayabilir ama şimdi bir gerçeklik var ve bu kamuoyunun vicdanıyla aklına ulaşması gereken ve biz adaletten başka hiçbir şey istemiyoruz.
Evet. Öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tabii.
Gerçek adalet.
Bizim elimiz, bizim elimizde çay kaşığı bile yoktu abi. Bir şarjör mermi boşalttı.
Ama nasıl olur, siz zaten arama noktasından geçiyorsunuz.
Yani, yani biz ne, neyin kinin nefreti?
Bunu her insan bilir.
Biz ne yapmışız yani? Ne yapabiliriz orada?
Rabbim sana hayırlı şifa versin kardeşim.
Abi.
Allahu Teala bazı ölümleri, bazı kazaları biz bizlere öğüt vermek için, yol göstermek için, yol ayrımlarına sebep olmak için verir.
Tabii. Acımızı kendi içimizde yaşayacağız.
Bu Ümit Çapkın'ın ölümü bir sembolizedir. Gerçekten iyiliğin ölümüdür.
Tabii abi.
Gerçekten ve kötünün iyi sanıldığı bir toplumda iyilerin kötü ilan edildi ama biz bunu bir toplum kabul etmiyoruz. Onlar üç yüz, beş yüz veya bin, iki bin, üç bin fark etmez. Sayıları kaç kadarsa kendini bilmezler. Öyle duruma düşürdüler ki oraya gidip o sanayi odası başkanına acıdım ben, yaşlı adam, yazık günah değil mi? Belki itibarım var. Niye yalancı oldun? Şimdi orada kız e, olaydaki dükkandaki kız kardeşi midir bilmiyorum.
Terbiyesiz.
Tamamen az cezayı alma yönündeki ifade tutanakları gibi olayı anlatması, kamera görüntüleriyle sabit olan ve onlarca insanın ifadesiyle ortaya çıkacak bir olayda böyle bir yalan iftirayla hem adaleti, yargıyı hem de kamunun vicdanını yanıltmaya çalışıyor.
Tabii. Toplumun da toplumun da. Yani.
Hala suça devam ediyorsunuz. Sizler ölümü seviyorsanız öldürmeyi, sizler insanlığınızı sorgulayın. Benim kardeşim de bunu istemezdi.
Kim isterdi abi?
Ölen dostum Ümit de istemezdi. Onun abisi de istemez. Sevdikleri ve hiçbir Samsunspor taraftarı da ister miydi?
Yani. Kimse istemezdi abi. Acımız var. Şu an konuşmuyoruz ama gerçekler er veya geç ortaya çıkacak yani.
Bizim tabi.
Onlar başımızda bekledi ölmemiz için. Hazırlıklıydı.
Evet.
Bizim elimizde çay kaşığı bile yoktu. Çay kaşığı. on beş tane mermi attı bize. Ne yapmışız biz? Dükkanına çökmeye mi gitmişiz? Terbiyesiz.